Marsta Kıyamet filmi oyuncuları kimler? Marsta Kıyamet filmi konusu nedir? Soruları izleyiciler tarafından merak konusu oldu. iki bin on beş yılı çıkışlı aksiyon, korku türündeki filmin yönetmenliğini Scoot Wheeler üstleniyor. Marsta Kıyamet filmi oyuncuları kimler? Lane Townsend, Alan Pietruszewski, Jennifer Dorogi, Arianna Afsar. Marsta Kıyamet filmi konusu nedir? Gelecekte insan nüfusunun büyük bölümü Mars'ta, dünyadaki şehirleri andıran yerleşkelerde yaşamaktadır. Mars'ta çıkan bir kum fırtınası New York şehrini tamamen yok edince, fırtınanın hedefindeki Los Angeles ölümcül sonu engellemeye çalışır.